Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, artık videoları bu şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Artık beni de görebileceksiniz analizlerde. Sadece acil durum videolarında ben görünmeyeceğim. Yani videoyu acil paylaşacaksam kaydı mobilden yapıp paylaşacağım. Böylece daha acil yetiştirmiş olurum. Şimdi arkadaşlar dilerseniz analizimize başlayalım. Bitcoin'da bu omuz baş omuz hala devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu, bundaki risk nedir? Yani realistik konuşacak olursak hedefini vereyim arkadaşlar. Eğer çalışırsa, bakın kesin demiyorum. Teknik olarak böyle bir potansiyel var. Şöyle anlatayım. Bakın e, bu sol omuz, bu baş, bu da sağ omuz. Şimdi biz boyun çizgisini nereye baz alalım? Şurayı baz alalım. Hatta e, pardon arkadaşlar, şöyle biraz yukarı alayım ben. Böyle diyelim, boyun çizgimiz bu. Bunun hedefi nere? Şimdi arkadaşlar hedefi şöyle tespit edersin. Boyun çizgisi kırılırsa bakın bu derinlik kadar düşüş gelir. Yani şu şekilde. Ve nereye işaret ediyor arkadaşlar? yirmi bin dolar seviyeleri. Yani objektif bakacaksak, realistik olacaksak omuz baş omuzun hedefi budur. Şimdi arkadaşlar e, bu seviye önemli. Bakın şöyle atalım buraya bir çizgi daha. Burası bizim all time high'ımız arkadaşlar. yirmi bin dolar kırdık ya biz. Ondan sonra yükselişe geçtik. Tekrardan test etmesi normaldir. Buna ne deriz biz? Retest deriz grafik dilinde. Önemli bir direnç kırılırsa test edilir tekrardan. Peki öyle bir durumda ne kadar düşmüş oluruz? Bir bakalım ona. Tepeden dip noktasına bir hesaplayalım. üç aşağı beş yukarı yüzde ellilik düşüş anlamına geliyor bu. Bu ayı piyasasını başlatır mı? Bence başlatmaz arkadaşlar. Niye başlatmaz? Şu çizgileri kaldırayım ben bir. Şöyle Bollinger bandımızı açalım. Logaritmiye de alalım. Haftalık grafiğe de alalım. Şimdi arkadaşlar bakın ben boğa trendinde burayı takip ediyorum. Bu haftalık M A yirmi. Şu an bulunduğu seviye on sekiz bin yüz seksen dolar seviyesinde. Yani benim için önemli olan oranın altını hafta kapatmaması. Bu olmadıkça boğa trendi devam ediyor. Şimdi şöyle anlatayım size. Başka bir verilerden, borsanın verisinden göstereyim. Şöyle Bitstamp'ten bakalım, örnek vereyim.
Şimdi arkadaşlar bu iki bin on beşten iki bin on yedi sonuna giden süreç. Yani iki yıllık bir boğa piyasası arkadaşlar. Bakın ara ara büyük ralliler oldu ve düzeltmeler geldi, görüyorsunuz. M A yirmiye kadar geldi. Bakın burada bir yükseliş var. M A yirmiye düşüş. Bunlar haftalık mumlardır. Her mum bir haftadır. Yani örnek vereyim, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hafta düzeltmeye gitmiş. Bitcoin ne kadar düşmüş? Şöyle bakalım. yüzde otuz, yüzde bakalım tam olarak. Pardon arkadaşlar. yüzde otuz sekiz düşmüş. Daha sonra sağlam bir şekilde yükselmiş arkadaşlar. yüzde yüz elli yükselmiş. Tepe yapıldıktan sonra tekrardan M A yirmiye düşmüş. O düşüşle de bakın yüzde otuz iki düzeltme yapmış. Daha sonra da oradan şöyle bakalım. yüzde iki yüz otuz iki yükselmiş arkadaşlar. Bakın ondan sonra sağlam bir düzeltme geliyor. Yani şurayı şimdiki zamana benzetebiliriz. Ne kadar düzeltme gelmiş orada? Bir bakalım. yüzde kırk civarı arkadaşlar düzeltme gelmiş. M A yirmiden destek alıp yükselmiş. Öyle öyle gitmiş arkadaşlar. Şimdiki zamana gelelim. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Bu M A yirmiye ne zaman dokunur? Hemen bu hafta giderse ki düşünmüyorum, on sekiz bin iki yüz kırk dolar seviyelerinde her hafta yükseliyor arkadaşlar. Her hafta yükseliyor. Görüyorsunuz bu şekilde. Artık bir gün dokununca oraya potansiyel dip orası olur. Şimdilik obo formasyonuna bakacaksak yirmi bin dolar gibi görünüyor. Ama arkadaşlar obo formasyonu kesin çalışacak diyemeyiz. Şimdi senaryo oboya göre çizdim şu an ben. Obo çalışırsa neler olabilir gibisinden. Ama dediğim gibi kesin çalışacak diye bir şey yok. Bizim için önemli olan şöyle dört saatliğe alalım. Bu oboyu bozmak. Bu oboyu nasıl bozarız arkadaşlar? Yani belirgin bir şekilde şu seviyelere atmamız lazım. Şöyle otuz sekiz bin, yani şurada bir tepe var ya bakın. Şöyle beyaz çizgimiz. Belirgin bir şekilde oraya atmamız lazım kendimizi. Şu çizgileri de kaldırayım arkadaşlar. Buranın üzerine atarsak bu sefer sağ omuz diye bir şey kalmaz. Ne olmuş olur bu sefer de? Bakın arkadaşlar şöyle yükselen trende girmiş oluruz. Ne demek istediğim anlaşılmıştır umarım. Şimdi günlüğe alalım bir de. Bizim tekrardan yükseliş trendine geçmemiz için kırmamız gereken seviyeyi söyleyeyim. Sabah videomda anlattım gerçi. Bir daha anlatayım. Bilmeyenler olur.
Şu bölge arkadaşlar kırk bin yedi yüz seviyeleri. Bizim oran üzerinde gün kapatmamız lazım. Niye? Şimdi arkadaşlar bir yükseliş trendi varsa tepe yapılır, dip yapılır, yükselen tepe yapılır. Böyle böyle gider. Ama biz şimdi düştük ya böyle, tekrar yükselirsek alçalan tepe yapar ve düşersek o zaman düşüş trendine girmiş oluruz. Yani arkadaşlar yeni zirvelere koşmak için, yeni all time high'a gitmek için bizim kırk bin yedi yüz seviyesinin üzerinde gün kapatmamız lazım. Kısa vadede de şöyle otuz sekiz bin üç yüz üzeri dört saat kapatmamız lazım arkadaşlar. Yani bu kapanış gelmedikçe obo riski devam ediyor. Obo'da arkadaşlar hedefi yirmi bin dolar seviyesi. Kesin gelir mi oraya arkadaşlar? Kesin gelir diyemeyiz. Şöyle anlatayım. Şunu bir kaldırayım arkadaşlar. Diğer desteklerimiz de var. Mesela bu kırmızı çizgi var. Önemlidir. Nedir orası? yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin dolar bandı. Oradan tepki alabilir. Daha sonra arkadaşlar yirmi bir bin sekiz yüz elli var. yirmi iki bin diyelim. Oralardan destek alabilir. Diğer taraftan hareketli orta, ortalamalarımız var. Bakın arkadaşlar bu M A iki yüz çok önemli. dört saatlik grafikte. Biz bunu uzun süredir ne test ettik ne kırdık. Bakın en son on yedi bin dolarda oraya kadar düştük. Test ettik ve yükselişe geçtik arkadaşlar. Şimdi tekrar oraya düşerse oradan bir tepki alabilir. İşte bu, bu tepkiye bakacağız. Hani sert bir düşüş mü geldi? Yani önemli seviyeyi vereyim. yirmi dokuz bin beş yüz. Orası önemli. Ve son kale arkadaşlar yirmi yedi bin sekiz yüz. Orası son kalemiz. Bura kırılmadıkça tekrar yukarı gidebilir. Ama öyle bir durumda da biz ne yapacağız? Kapatayım şunları mesela, e, ortalamaları. Bakın arkadaşlar şöyle ya, nasıl diyeyim, tepe, alçalan tepe böyle gidiyor ya. Bizim yükselen tepeyi yapmamız lazım ki tekrar güvenli bir şekilde alım yapabilelim. Hmm, yani obo bozuldu dememiz için bizim yükselen tepe yapmamız lazım. Öyle bir durumda. Yani arkadaşlar e, senaryoyu değerlendirdik diye düşünüyorum. Yükseliş için tekrar diyeyim otuz sekiz bin üç yüz üzeri dört saat kapatmamız lazım. O zaman bu obodan kurtuluruz. Diğer taraftan da arkadaşlar şöyle otuz bin altı yüz seviyeleri falan kırılırsa o zaman riskli, obo çalışabilir. Hedefi yirmi bin dolardır. Ama fake out olur, bir şey olur diyerek de kademe kademe takip edeceğiz. İlk takip edeceğimiz yer yirmi dokuz bin üç yüz yirmi dokuz bin beş yüz seviyeleri.
Son kalemimizde arkadaşlar yirmi yedi bin dokuz yüz seviyeleri diyelim. Oraların altında dört saat kapatmadıkça tekrar yukarı döner. Öyle bir durumda da yükselen tepeyi yaparsak o bu formasyonu iptal oldu. Yol yarıda bitti deriz. Yükselişe geçeceğiz deriz. Yani önümüzdeki süreçte bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.